Niye bu konuda bu kadar beceriksiz oldum acaba? Görebiliyor musunuz ki? Kimse gelmedi. Ya ne olur ya. Uf. Ah geldiniz. Açamadım zannettim. <laughs> Ay açıyorum deminden beri gene tek başımayım. Bir türlü o gizliyi kaldıramadım. Halbuki dün bana Şule göstermişti ama tekrar oraya gittim anlayamadım da. Saat dokuz oldu mu arkadaşlar? Çok sevindim <laughs> burada olmanıza. <laughs> Ama ben deminden beri kendi kendime kaç kere açıp konuştum biliyor musunuz? Güya erken açacaktım. Bir de şu e, sizin yazdıklarınızı da paylaşamıyorum galiba. Görünmüyor değil mi sonradan seyredince? Süper. yirmi beş kişi olduk. otuz olunca vakumlamayı bir kere daha anlatayım ben size. Ay Halime Nur yüzlü ablam demişsin ya, geçen gün birisi şey demişti. E, Umre'deki kadın ne diyordu demişti. <laughs> Allah'ım Allah'ım beni nurlandır diye bağırıyordu kadın. Ha, e, e, ben ama bazılarının canlı yayınını gördüğümde bu sizin yazdığınız e, yazılar da yan taraftan böyle akıyor görüyorum. Kaç kişi olduk? yirmi sekiz. otuz olunca başlıyorum. İnsanları bekletmeyeyim. Hoş geldin Ayşe. Hepiniz de hoş geldiniz Fatma, Adil Dal. O şey e, Belinay ekranı e, niye çift tıklıyoruz? Buraya mı şimdi çift tıklayacağım? <laughs> Ya sizin hiçbiriniz saçmalamıyorsunuz ki Halime. Niye saçmalayı, saçmalayasınız yani?
Bugün burada şu anda nem başladı. Ha, otuz bir olmuşuz, otuz dört olduk hatta. Başlıyorum. Şimdi arkadaşlar vakumlama dediğimiz şey elektrik süpürgesi gibi düşünün. Ee, bir de sizden bir şey rica edeceğim. Hani, e, bunu, e, vakumlama kısmını anlattıktan sonra hani vakumlama yapma kısmına geliyoruz ya. Sonradan izleyenler o dakikayı alta yazarsa, e, insanlar tekrar tekrar vakumlama nedir, vakumlama nedir diye izlemesinler. Ben çünkü o böyle böyle böyle, e, paylaşmayı bilmiyorum. Hani şuradan şuraya atla gibi şeylerini bilmiyorum. Ama siz dakika yazarsanız vakumlama şu noktada başlıyor diye diğerleri de direkt o noktadan, e, şey, e, katılırlar. Süper. Karabük, Kastamonu, Sakarya yağmur geçişleri varmış. Yanan yerlere bir nebze nefes olur inşallah. Hani ablam vardı. Canım benim. Ee, evet, şimdi vakumlama dediğimiz şey bir çeşit elektrik süpürgesi gibi düşünün. Fakat biz yapmıyoruz aslında bunu. Ee, yani evimizi nasıl elektrik süpürgesiyle süpürüyorsak enerjisel temizlikle yapıyoruz. Bugün biraz farklı bir e, vakumlama yapmayı tavsiye e, yaptıracağım size. Önce kendimiz için biraz çalışalım. Çünkü bir taraftan aslında tüm dünya ve tüm canlılar bizim içimizde var. Hani kendimi seviyorum videosundaki matematiksel anlatımım var ya, iki üzeri sıfır bir, o bi-, benim, siz de kendinizsiniz ve onun böyle işte arkada anne baba vesaire bütün dalları aslında hepimizi kapsıyor. Öncelikle kendimizi vakumlayalım ki sonra, e, tekrar, e, şey yaparız ve, e, tekrar tüm dünyayı, ailemizi, insanları vesaire vesaire, e, vakumlarız. Tabii ben, e, duramıyorum. Hani, e, kendim derken hop diye, e, aileme de giriyorum. E, vakumlamayı Allah'tan ve meleklerden istiyoruz. Sanki gökyüzünden böyle bir enerjisel elektrik süpürgesi inmiş gibi düşünün. Ve o anda sizin üzerinizdeki bütün olumsuzlukları, negatifleri, siyahları yukarıya doğru çektiğini hayal edin. Tamam mı? Böyle bir güzel sizi temizliyor. Ve sonra ben bunun bir de ters şeyini yapıyorum. Ee, sanki böyle bir düğme var. Bazen bunu şöyle yapıyorum. Bir taraftan temizlerken o diğer düğmeye de basıyorum. Temizlenen yerlere, boşluklara Allah'ın nurunun akmasını talep ediyorum. Ve şimdi başlayalım. İlk önce üç dört kere derin nefes alıyoruz. Yüzümüze kocaman bir gülümseme oturtuyoruz. Ve, e, ben bunu, e, buna çok, ay cümle de kuramadım ya, bu canlı yayınlar beni heyecanlandırıyor. E, ben bunu, Şöyle fark ettim. Yani hani bazı durumlarda vakumlama çok iyi çalışıyor, bazı durumlarda çalışmıyor. Ve aradaki farkı bir gün şöyle gördüm ki eğer yüzüme bir gülümseme oturtursam, gülümseme insanı gevşetiyor herhalde. Biraz daha bırakıyorsunuz kendinizi. Ee, o yüzden daha kolay çalışıyor. İşi biz yapmıyoruz. Sadece Allah'tan, meleklerden talep ediyoruz. Lütfen beni vakumlayın diye talep ediyoruz. Başlangıcında üç dört kere derin nefes alıyoruz. Kendimizi sakinleştirmek için bugün size farklı bir nefes aldıracağım. Ee, sonrasında nefes almaya devam ederken işlem yapılıyor. Şimdi vücudunuzu dörde bölün. Şöyle göbek altından göbeğe kadar, göbekten göğüs altına kadar, göğüs altından buraya ve sonra omuzlarınıza kadar, tamam mı? bir, iki, üç, dört. <clears throat> Nefes alırken ben sayacağım. Göbeğinize kadar bir, sonra göğüs altına kadar iki, sonra e, hemen hemen göğüs uçlarınız kalbinize kadar üç, omuzlarınıza kadar dört. Geri nefesi verirken de omuzlarınızdan başlayarak aşağıya doğru yavaş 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 veriyorsunuz. Karnınızı verirken de sıkın. Tamam mı? Bunu dört beş kere, beş kere yapalım, ben sayacağım. Çünkü bana bir şeyi böyle belirsiz yaptırırlarsa ben çok rahatsız oluyorum. Şimdi başlıyoruz. Nefes almaya başlayın. bir, göbeğe kadar, iki, göğüs altına kadar, üç, göğüs uçlarına kadar, dört, omuzlarınıza kadar. Geri verin. bir, iki, üç, dört. Tekrar aynı şekilde bir, iki, üç, dört. Nefesinizi verin. bir, iki, üç, dört. iki oldu. Tekrar nefes alın. bir, iki, üç, dört. Kendi ritminizde almaya devam edin. Bu arada ben de nefes alayım.
Şimdi nefes al- almaya ve vermeye devam ederken e, bu sefer nefesinizi tepenizden aldığınızı hayal edin ve tüm bedeninizi tarayıp olumsuzlukları yukarı çektiğini hayal edin. Allah'ım, vakumlama aletini çalıştırdık. Allah'ım, Allah'ımın izniyle içinizden bunları söyleyin. Allah'ın izniyle tüm baş melekler, koruyucu melekler, yükseltilmiş üstadlar, lütfen, benim koruyucu meleklerim tabii, lütfen beni vakumlar mısınız? Nefes almaya devam edin. Tepe çakranızdan, tepenizden sanki böyle nefes giriyor, bütün her olumsuzluğu temizliyor ve oradan yukarıya çıkıyor. Normal nefesinizi alın ve yukarıdan, şu anda kasmayın, yukarıdan böyle bir sanki bir tepenize bir e, alet indi. Oradan güçlü bir şekilde üzerinizdeki tüm olumsuz enerjiyi yukarıya çekiyor. Sadece siz kendinize odaklanıyorsunuz şu anda. Ve derin nefesler alıp vermeye devam ediyorsunuz. Bireysel olarak yeter noktası geldiği zaman olumsuzlukların temizlendiğini, siyahların temizlendiğini hissettiğiniz zaman diğer düğmeye basın. Bir taraftan Allah'ın nuru tepenizden aşağıya inip bütün vücudunuzu doldursun. Diğer taraftan da eğer kalıntı, döküntü bir şey varsa siyahlıkları da çekip alsın. Nefes alıp vermeye devam edin. Şimdi derin nefeslere devam edelim. Bu sefer Allah'tan, meleklerden, ailemiz, şehrimiz, yaşadığımız ülke, dünya, galiba vakumlamaya başlayanlar oldu. Burada esinti başladı. Ee, hepsinin vakumlanması, sıcaklığın vakumlanması, dengeli, keyifli bir e, dünya için niyet edelim. Allah'ım, Allah'ımın izniyle Başmelek Mikail, istemiyorsanız tüm baş melekler diyebilirsiniz. Ben bu sefer bildiğim melekleri saymak istiyorum. Başmelek Mikail, Başmelek Haniel, Rafael, tüm koruyucu melekler, yükseltilmiş üstadlar, vatanımızda yatan tüm şehitler. Lütfen bize yardım edin.
Beni, ailemi, derin nefesler almaya devam ediyoruz. Ülkemi, yaşadığım ülkeyi, dünyayı, tüm insanları, tüm canlıları, canlı, cansız belki bilmediğimiz varlıklar da varsa, lütfen hepsini vakumlar mısınız? Sıcaktan gerçekten çok bunaldık, çok yorulduk. Dünya karası da çok yoruldu. Lütfen bizi ferahlatmak için bir çözüm, dengeli, sağlıklı bir çözüm üretir misiniz? Tüm dünyanın, tüm insanların, tüm canlıların üzerindeki bütün olumsuz enerjilerin, negatif enerjilerin yukarı doğru çekildiğini, tüm evrendeki sıkıntıların, olumsuz enerjilerin kara deliğe doğru çekildiğini, vakumlandığını hayal edin. Derin nefesler almaya devam edin. Çiçek koklar gibi derin nefesler alıyoruz. Şimdi sanki o vakumlama aletinin diğer düğmesine basın ve şöyle diyelim. Allah'ım, nurunla beni, ailemi, şehrimi, ülkemi, yaşadığım ülkeyi, tüm dünyayı ve evreni doldurur musun? Bu arada eğer kalmış herhangi bir negatif enerji varsa nurunla tüm oraları doldururken o negatif enerjileri de bir taraftan temizleyip çeker misin? Allah'ım, hepimizin üzerindeki öfke enerjisini, agresifliği lütfen temizler misin? İnsanlık olarak tüm canlılara merhamet duygusunu kalbimize, yüreğimize koyar mısın?
Allah'ım direkt yönlendirme vermek de istemiyorum. Her şeyin en iyisini sen bilirsin. Ama benim bir insan ve kul olarak yağmur bizi ferahlatacakmış gibi geliyor. Her şeyin en iyisini sen bilirsin. Lütfen ruhumuzu, beynimizi, bedenimizi, yaşadığımız tüm alanları ferahlatır mısın? Gözlerinizi açabilirsiniz. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Allah'ım, baş melekler, koruyucu melekler, yükseltilmiş üstadlar, ermişler. Hepinize çok teşekkür ederim. Bu çalışma ihtiyaç duyulduğu her zaman bu video açıldığında lütfen tekrar etsin ve bizim uyuduğumuz zamanda da lütfen bu vakumlama işlemine devam edebilir misiniz? Evet, başka sorularınız varsa buradan cevaplayayım. Bir, e, birkaç dakika daha. Bugün benim bulunduğum yer e, bayağı bulutluydu. Theta Healing nasıl bir şey aslında ben çok bilmiyorum. Yani ben bunu belki İkala Erikli'den öğrendim ama kendim illaki <laughs> üzerine katkı bir şeyler yapmışımdır yani. E, çünkü o Başmelek Mikail'den e, vakumlama istiyordu ve günlük istiyordu. Aslında ben bugün unuttum yine. E, ben hani vakumlama videosunda izlemişsinizdir. Geçmiş, bugün ve gelecekte diye e, talep etmeyi tercih ediyorum. Tüm zamanlara doğru. Bugün yine niyeyse günlük yaptık. Bunda da halbuki gündüz e, planlamıştım. Evet, gider, hissedersiniz zaten. Amin Berrincim. Baş melek derken e, şimdi Beki İkala Erikli şöyle anlatıyor. Diyor ki işte baş melekler var. Her birimizin birer tane de koruyucu meleklerimiz var biliyorsunuz. Ben bu melek konusuna biraz kafayı takmıştım. Vakumlama videosunda anlatıyorum bunun detaylarını. Oradan da izleyebilirsiniz. Ee, yani hani Allah'a da soru sormuştum. Soru sorup ne, cevabı çok net gelince e, sonra onun üzerine çok fazla ben düşünmeyi tercih etmiyorum. Ha, bilmiyorum. Vienna Stibal ilk defa duydum Ebru.
Peki Yahudi mi? Bil, yani bilmiyorum, ben insanların dinini aklımda tutamıyorum Esra'cığım. Nur içinde yatsın, Allah rahmet eylesin. Yani e, Yahudi ise de Müslümansa da benim için fark etmiyor ve Müslümanlara zaten saygı duyan ve bu konuda hani özellikle hassas davranan da bir insandı. Evet, meleklerden ben alışkın değilim. Yani hani benim şöyle bir alışkanlığım var. Bu, bu yapı, yapı meselesi Gül. Hani meleklerden hep yardım isterdim ve her zaman yardım ettiler. Gerçekten meleklerden yardım isteyince gerçekten olay çözülüyor. Ee, çok kısa zamanda çok hızlı cevaplar alıyorsunuz. Ee, ama ben çalıştığım yerlerde de böyle direkt üst kademeyle falan e, iletişim kurma eğilimi olan böyle hani hani e, o, o kademeden oraya gitsin, oradan oraya gitsin tarzı bir insan olmadım. Hani bir konu kimle ilgiliyse direkt onunla konuşma tarzı bir insanım. E, ben biraz Allah'la konuşmaya alışkınım. Alışkınım. Bu benim alışkanlığım. E, yani ama zaman zaman aklıma geliyor, zaman zaman test ediyorum ve e, gerçekten meleklerden yardım istediğimde çok hızlı ama çok hızlı geri dönüş alıyorum. Ve e, Meleklerle Yaşamak kitabını bazen böyle işte geri dönüyorum, elime alıyorum falan filan. Bir anda gerçekten böyle tüyler bulmaya başlıyorum falan etrafta. Ben de Beki İkalı Erikli'nin e, tüm kitaplarını ve e, kart, melek kartlarını elli bir yaşımdaki doğum günümde kendime hediye almıştım. Vakumlama yaptığımda sonuç aldığım durumlar olmaz mı? Tabii ki yani Havva. <laughs> İnanılmaz deneyler yaptım bu konuda. Vakumlamayı çok yıllardır e, e, yani de, test ediyorum, deniyorum ve çok kişi tarafından denendi. E, vakumlama videomda var zaten, anlattım büyük ihtimal, anlatmışımdır diye düşünüyorum. Yani hani mesela ben annemin evinden e, hep kovuluyordum. <laughs> Vakumlama geçmiş, bugün ve gelecekte diyerek yaptığımda gittim anneme böyle ne çirkeflikler ne iğrençlikler yaptım ve yani hani kadın artık beni asla kovmuyor. Yani e, kelebek iyi bir şey midir Hanifeciğim bilmiyorum ama e, benim kelebek aracılığıyla aldığım dersler, eğitimler var. Yani hani o bizzat gelip minnacık kelebeğin bana öğrettiği şeyler var. Bugün evde beyaz tüy buldum. Ee, normal çünkü dün vakumlama yaptık ya. Hayır, korkacak bir şey yok. Beyaz tüyler meleklerin senin yanında olduğunu, Allah'ın senin yanında olduğunu belirten işaretlerden birisi. Korkacak hiçbir şey yok. Tam tersine sevin.
Çok fazla uzatmayalım. Hepinizi seviyorum. Ee, kısmetse yarın akşam inşallah tekrar yapabiliriz diye düşünüyorum. Ee, vakumlamayı sıklığının bir şeyi yok. Yani hani şu sıklıkla yap, bu sıklıkla yap. Yani Beki İkala Erikli diyordu ki e, her gün yapın. Ama e, ben hani kritik durumlarda işte Folklor Derneği ile e, geziye gittiğimizde unuttuğum bir günde sorun yaşadığım için e, ben geçmiş, bugün ve gelecekte diyerek aklıma geldiğinde yapıyorum. Bir süre dur, uzak durmak istiyorum. Belki olanda hayır vardır ama Healing sarkaç eğitimi aldım. Üzerine mi gitmeliyim? Ben bir şey diyemem. Yani hani e, sarkaç eğitimi, meta, Metatron eğitimini bilmiyorum. Geçen sene C A S eğitimi almıştım. C A S eğitimi, ben e, C A S eğitimini e, geçen sene bu evde bayağı bir test ettim. Hatta size de C A S seansı yapmayı falan düşünüyorum. Çünkü benim bundan çok faydalanan arkadaşlarım var. Kendim de pek bir etkisini görmediğim için size de yapmadım. Hatta bu canlı yayını öğrendim ya. Dün dedim ki yani hani bak canlı yayını açmayı öğrendin. Bir kere bu C A S seansını bir test edebilirsin dedim. Tamam, unutmazsam yazarım. Ay şey Ebru şey demiş, abla açıklamaya yazar mısın kısaca vakumlamayı demiş onun için. Ee, kilolar için de yapabilirsiniz. Yani ben bazı şeyleri yapmayı sevmiyorum. Dedim ya daha önceden, e, bağ kesme çok etkili bir şey. Bağ kesme bence de yapın yani. Ee, kilolar için ben vakumlama denemedim. Denediysem de hatırlamıyorum. Benim vücudum çok çabuk e, reaksiyon veriyor. Yani hani e, karnımdaki yağlar için bir kere Reiki yapmıştım. Kızım dedi ki yani anne dedi karnındaki yağlar için Reiki yapılamaz mı falan dedi. Bir kere Reiki yapmıştım ve bütün gün gerçekten tuvaletten çıkamamıştım. Çok kötü olmuştum. O gün bugündür hani bazen aklıma geliyor, elimi karnıma koyuyorum ama diyorum ki yani lütfen azıcık azıcık yani o yağlar azıcık azıcık gitsin. Sadece şu anda benim tekrar test edesim geldi. Ee, kilo için Reiki yaptığım arkadaşlarım oldu ve etkisi görüldü. Evet, yapabilirsin Hanife. İş yaparken, mutfakta, yolda, araba sürerken, özellikle araba sürme korkumu, yalnız araba sürme korkumu yenmek için söylüyorum. Bağ kesme evet yapabilirsin. Arkadaşlar çıkabilirsiniz çünkü olay biraz uzadı. Güle güle. Yani ben, ben de bir sürü şeyin plasebo etkisi çok yüksek arkadaşlar. Yani hani ben bir ilacı içtiğim zaman, içtiğimi zannettiğimde de faydasını görüyorum.
Şimdi ben e, bu yağmur yağması için Reiki yapmayı kendim tercih etmiyorum şu anda. Yani bunu biz bugün akşam Allah'a havale ettik. Çünkü bazı şeyleri biz oldurmaya kalktığımızda bir dengesizlik yaratabiliriz. Yani e, seller oluyor mesela bazen. <laughs> O da iyi bir şey değil. Allah dengeli bir şekilde bizi ferahlatsın, toprağı ferahlatsın. Yani yağmur ihtiyacımızı, su ihtiyacımızı da karşılasın. Biz ona bütün olumsuzlukları teslim ettik ve talebimizi yaptık. Ee, Ebru'cum ben o buluşma işlerini e, organize etme becerim yok benim ya. Yani hani e, şurada buluşalım bilmem ne falan filan, hani onu gerçekten ben organize etmeyi beceremem. Mekan bilmiyorum, çok fazla evdeyim ben, evimde yiyip içmeyi seven bir insanım. Sevdiğim bir tek işte şey var, hani oraya gidiyorum son zamanlarda sık sık. E, eski adı İntaş Parkı, yeni adı Mil, Milli Milli Hakimiyet Parkı, Sahra-i Cedid'de. Oraya gidiyorum. Orada da böyle bir köşede bir masam var. Kendi kendime oturuyorum. Kitabımı iz- okuyorum, video izliyorum falan filan. Bence bitirelim. Çok fazla vaktinizi almayayım. Hepinizi çok seviyorum. Saat onda da e, Instagram'da aynı şekilde canlı yayın yapacağım. Instagram'da siz yazabiliyor musunuz acaba? Siz yazabiliyorsunuz. Eğer Instagram'daki canlı yayına gelirseniz bana şeyi hatırlatır mısınız? Niyeyse şu anda bu buradan böyle şey olmadı. Yani dilime gelmedi. Geçmiş, bugün ve gelecekte tüm zamanlara doğru diye vakumlama talep edelim. Hazır bu kadar büyük bir güçken. Ve e, kapattık, e, kapattıktan hemen sonra ya da kapatmadan hepimiz birer Fatiha okuyabilir miyiz? Ve içimizden tekrar böyle sıcaklığın azaldığını, hafiflediğimizi hayal edelim. Hepinizi seviyorum. Bay bay.